Senden özür ya da itiraf beklemiyorum. Burnun yere düşse eğilip almayacaksın. Çamurlara düşse elmas, değeri eksilmez. Kim kaybetti? Şöyle bir düşün, anlayacaksın. Nankör olanın pişman olmaya hakkı yoktur. Yamuk prenses, yedi cücelerle nasılsın? Sevmedinse sevmedim de, biraz onurlu ol. Yazma diyor anam, başına bela alırsın. Kopardığın gülü tekrar ekebilir misin? Alamazsın sen yüzümdeki gülümsemeyi. Kırdığın kanadı tekrar dikebilir misin? Ufuklar aşarım, kim mani olacak, sen mi? Aslan kükredi de kıskandı şu kızgın tavşan. Riyakar, yalancı ve iftiracı değilim. Mürekkep değil, duygulardır kalemden taşan. Yüzüm bir, senin gibi bin bir surat değilim. Yazına güneş oldum, kışıma olamadın kar. En sahtekar yıldızın ışığına aldandım. Kimseye de borcum yok, daha alacağım var. Bu aşkın bedelini fazlasıyla ödedim. Haram ve günahların değeri ne kitabında İşleyip işleyip tövbe etmek sevap mı yoksa? Bence bu söylediğimi her fırsatta tekrar et. Affetmiyor Allah girerse kul kulunun hakkına. Dışında kar kıyamet ömrümün içinde boran. Gün güneş yüzü görmesin beni bu hale koyan. Makam şöhret, para olsaydı hedefim, amacım. Senin gibi her yolu mübah sayıp günahkardım. Çevir kazı yanmasın, hadi kaç her seferinde. Yalanlar ortaya çıkar, mumlar söndüğü zaman. Bendeki sevgi okyanusken bir damlaya kandım. Sen ilim sahibi Müslüman, farkın yok katırdan. Belki ezildim ama yenilmedim biliyorsun. Pes etmediğimi öğrendin, söyle adım ne? Bana zarar vermek istersin, işte hodri meydan. Lakin veremedin, senin cürmün ne, kudretin ne?
İstersem giderim dedin, ben istedim ve gittin. Lütfen bir daha görüşmeyelim seninle, olur mu? Ah ah, can atıyorsun da aslında farkındayım. Heyecanla atmıyor sana karşı benim canım. Birini daha kandır, günahına gir ama beni unut git. Yelken aç yalancı sevdalara. Ben gemileri değil bütün deryaları yaktım. Mutluyum bu fırtınada, vursam da karalara. Güzellikler sadece göze hitap etseydi, önemsiz olurdu insanların özelliği. Sen meraklısındır fotoğrafa, resimlere. Bu şiirle fotoğrafını çektim. Hadi gülümse.